Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Tanesi 1 euro.
Belçika'da son 2 günümüz.
1 euro.
Buranın
Şu 2,50 euro. 2 euro 50 kuruş.
Efe olsaydı valla istese 3 euro olsun. O üzüm alınırdı %100. Şöyle. Meyve bölümü.
Bostan
Alma ya.
2 euro 23.
Alma alma.
Bosta, bosta barış.
Karpuz karpuz. Şalak şalak.
Bunların işi olmuş. Turşu.
Şurada da şöyle çikolata bölümleri var. Ondan sonracığıma bu tarafa mı gidiyor?
Şöyle geldi.
Üzüm var. Şunlar da herhalde şeyle orman meyvesi.
Ha, şu an
2,5 euro.
2 euro 60 kuruş.
Şu ne?
Hangisi?
Ama o indirimde neyse.
Hangisi?
İşte bak. 2,5 eurodan 2 euroya düşmüş.
2 euro düşmüş de çürümüş o. Kaç tane? 6 tane elma var.
Şu elmayı al bence. Giden kadar yerik.
Şunu.
He. Sen, he, sen seviyorsun elmayı.
Sen da yine.
İyiymiş bay.
Bu mu iyiymiş?
He, benim hoşuma gitti.
Benim
Ama şu da daha güzelmiş. Parlak parlak.
Şu iyiymiş.
O da 2,60.
O da 2,60. Bak, 6 tane arkadaşlar.
Yo, o 2 2,49.
Geldi lan.
Şu da 2,69.
Evet.
Şu içinde 8 tane olan. Şu elmalar da daha bir değişiymiş. Geçen bir şey gördüm, armut gördüm. Burada da var mı ki? Bundan daha büyüğüydü arkadaşlar. Herhalde biri 1 kilo gel, ikisi 1 kilo gelirdi lan.
He?
Armudun.
He.
Bunlar pek büyük değil de.
Şunlar işte.
O elmalar. Elmaya benzeyen malzeme.
He.
Şu armutlara bakma da. Hiç Türkiye'de ben böyle armut görmedim valla.
Esam ya.
Valla böyle kırmızı armut.
Bak,
Kıpkırmızı.
Ceviz 4 euro. İşte o. 4 euro.
Ben en çok sevdiğim meyve şu meyve.
Hangisi?
Şu baştaki var ya. Şu.
Abi bir tane koy.
Yok ya, boş ver. Şimdi koca valize onu mu koyayım?
6 euro olmuş kasası mandalina. Şu mandalininin kilosu 6 euro. Gel gel.
Hadi geç. Zaten reçeller meçeller Türkiye'ninkiler daha güzel. Firmalar da Türkiye'nin firmasıyla hiç alakası bile yok. Kafana vursan kafan kırılır.
He.
Ama firma kırılmaz. Efe olsa %100.
Neden geçiyorsun abi?
Bak bunlarda da indirim varmış. Boykot ürünü olduğu için bunlarda hep indirim var.
Ekmek. 2 euro 29 kuruş.
Ekmekler de burada.
2 euro 50 kuruş.
Böyle kendi zevkine göre alıyorsun, kesiyorsun tek tek. Burada da kesme makineleri var. Canlar. Orada da Aklınıza ne gelirse bu mağazada var. Burada da hazırları var. Yani bir gün önce geçmişler şeyleri. Normalde burada yağlar şeyler var. Şunlar indirime girenler. Kırmızı yazılar. İndirimdeki olanlar. Hamza şöyle çikolatalara bakıyor. Dayanamadın yine değil mi?
Çikolata.
O pek şey değil bence. Onu şey
Kara çikolata.
kara çikolata onu pek yemiyorlar. Kendine mi alıyor?
Yani ben yemeyeceğim bilmem oğlum.
Türk kahvesinin yanında güzel oluyor da.
Şunları sevmez misiniz?
Bilmiyorum ki.
He?
Bilmiyorum. Geçen bizim ikimizin aldığı hangisiydi? Beyaz çikolata o güzeldi.
Beyaz mı?
He.
İşte şu. 4 euro ya.
Yok ya alma.
4 euro.
Oydu oydu. Tamam yeter. Her gitmemize de illa ki çikolata götürecek diye bir kayda yok. Hop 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 hop.
Bunlar nasıl olmuş?
Burada da kıyafetler var canlar. Buraya bazen gerçekten çok güzel malzemeler getiriyorlar. Şöyle. Biz buradan çok malzemeler aldık. Şimdi yalan oldu.
Gel bak. Başka ne alacağım sen?
Arkandayım. Bakıyor işte. Sos domatlar o yönde.
Nerede?
O tarafta sos domatlar. He, gezelim bakalım, bir bakalım. Nasılsa şey yok, müzik sesi yok. Birazcık çekim yapalım. Bir yanda da sütler mütler var. Bu tarafta ne var?
Burada mı diyorsun? Yok, burada değil.
Bu tarafta değil ki. Değiştirmişler ki yerlerini.
Gidelim.
Valize bari.
Bunlar böyle işte o.
Hamza da aklını mumla sökedi.
Bir tane daha alalım mı bunu? Yok, yeter mi?
2,5. Yok 3 euro.
4 euro. Şunlar 5 euro.
Düşmüş ama.
Kadınların vazgeçemeyeceği şeyler. Erkekler başka bir şeye bakar. Kadınlar başka bir şey.
Seviyor bile. Efe.
Efendim sevdiği o değil, o muydu? He, onu da, he, onu da seviyor.
Evet, tane tane var ya içinde. Bu değil mi?
Oydu oydu. Şöyle çek de geçsin.
Ya şunu mu seviyor?
He, mozzarella'yı.
Ne?
O mozzarella'yı.
E işte.
He, onu seviyor.
İşte.
Efe çoktan belli bu damak tatlarını unuttu hiç.
Ne? Ne yoğurdu alın mı lan?
Yoğurt mu?
He.
Patlamaz mı giden kadar?
Şimdi kutunun içine koyacaksın ya lan. Şunu alın şöyle şey. Kutunun içine koyacaksın ya.
İyi hadi bakalım.
Alın mı? Nereye sos?
Soslar burada mı acaba? Yok değil. Burada da yok. Neredeymiş da? Buradaki başka soslar var. Başka soslar var burada.
J'arrivais pas. C'est rien, y a pas de souci.
Burada yok. Şu araya bak yine.
Ne var ya?
Bilmem ki.
Sosu şurada olur. Şurada. Şurada olur.
Burada da değil.
Yumurta at. Ondan sonra ıvır zıvır. Burayı göster.
Yumurtamız var zaten. Zaten gidecek. Evet arkadaşlar, yağmuru görüyorsunuz. Allah, yağmurun arkası hiç kesilmiyor.
Kesilmez.
Aksine iyice hızlandı.
Kesilmez.
Şarıl şarıl yağmur yağıyor. Şahır şahır.
Yağar.
Şöyle. Yağmurda yaşta da çoklar dışarıda bir şeyler sürüyor. Yağmur sesini duyuyorsunuz ama gayet güzel. İştahlı bir şekilde yağmur yağıyor.
Kalın kazak gibisin. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Kanalınıza mı?
Kanalımıza.
Ne kanalıymış ya?
YouTube kanalımıza.
Baraj kanalı mı? Öz kanalı mı yoksa Ahar kanalı mı?
Ne kararıysa. Artık neyi sararsa. Hamza'yı kandırdım. Kahve içerim dedi. Bu da içerim dedi. <laughs> Ondan sonra böyle videoyu iyileştirdim.
Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube'umuza hoş geldiniz diyor. Mübarek cuma akşam oldu.
Cumartesi.
Cumartesi akşam oldu. Havalar bozuldu. Bildiğiniz gibi çok rüzgar var. Yağmurlu vallahi. Berbat. Vallahi berbat. İşte ben de tezkiremi bekliyorum. Allah izin verirse pazartesi tezkirem bitiyor. Türkiye'ye dönüyor. Ondan sonra efendim işte bir ay önce işlerimizin çözümünü bulmam lazım. 5. ayda tekrar Efe ile Rukiye buraya gelecek.
Anlattık ya bunları.
Ondan sonra işlemleri yaptıracağım. Allah bize verirse 8. ay 28'inde de Efe okula başlamış olacak. Yani oraya da gitsem yabancıyım, buraya da gelsem yabancıyım. Daha doğrusu ortada kaldım kardeş. Bazıları diyor niye temelli gelmiyorsun? Niye oraya bırakıp gelmiyorsunuz? Ağzına, diline, lafına kolay. Vallahi kolay. Doğru. Efe'min yaşantısı, gelişmesi güzel. Yalnız bir insanın var ya günlük yaşamaması lazım. Günlük yaşadım o insanın geleceği olmaz. Ben de Efe'min geleceğini düşünüyorum. Allah muhafaza yaşımız gelmiş, biz gidecek. O yapacağını yapacak Türkiye'de. Emekli yok, sigortası yok, ıvırı yok, sıvırı yok. Tamam güzel, çoluk çocuğuyla ondan sonra gelişmesi de güzel. Geleceği yok ama. Ben de geleceğini hazırlamak için mecbur bu projeye katılmam lazım. Bu projede değerlendirmemiz lazım. Çocuğun geleceği için yani. Kendim için değil.
Aynen.
Onun için.
Dün niye video yapmadım onu da açıkladı.
Arkadaşlar dün videoyu atmadım. Niye atmadığımın sebebi de şu.
Elmas bacım doğum yaptı.
Doğum yapmış. Haberini aldık. İnşallah çocuk da sağ selamet, güzel Allah'ın nuru, Allah'ın melakesi sapasağlam döner gelir anasına. Babasına kavuşur inşallah. Bütün dualarımız da onlarla olsun.
Rabbim inşallah kucağını doldurur.
Çocuk biraz rahatsız olmuş. Çocuğu Konya'ya salmışlar.
O olabilir ya.
İnşallah olabilir.
Her çocuk.
Çünkü Efe de böyle çok
Türkiye'nin doktorları Efe'den, Hamza'nın lafını bölüyorum da Türkiye'nin doktorları Efe'den umudu kestilerdi. Bizi gecenin yarısı aynı Muhammed, aynı işte Muhammed Asaf'ı da öyle götürmüşler ambulansına.
kış kış karda vallahi diyorum cırı cılbandı çocuk.
Aynı Efe de aynı yaptılar. Aman ölüyor dediler, bundan umudu kesin dediler. Biz arkada ağlıyor o şeyle. Arabayla ambulans takip ediyordu. Ambulansın önü de gidiyor. Allah'ım gecenin bir yarısı bir yandan kar bir yandan sis.
Sisli hava, kardı, fırtına.
Ama kalbi delik dediler, yaşamaz dediler.
Oraya vardık, Ankara Hastanesi'nde kimseyi bulamadık. O zamanları millet kafa girmiş, kafta yatıyor. Neyse geldiler, çocuğu aldılar. 25 gün kaldılar orada Rukiye'yle beraber. Gittik geldik, gittik geldik. En sonunda çareyi ben Brüksel'de buldum. Allah'ımıza şükürler olsun.
Efemizde hiçbir sıkıntı yok.
Efendimiz sağ selamete kavuşmuştur.
İnşallah Muhammed Asaf'ımız da annesine kavuşur.
İnşallah aynısı da olur. İnşallah, inşallah, inşallah. Şimdi umut var yani, umut var.
Elmas bacım nerede olsa anne yüreği olduğu için dayanamıyor, duygusallanıyor, ağlıyor ama normal her anne ağlar. Şu 2 haftalık ayrılık bile bize aynen sanki 2 sene gibi geldi vallahi.
Evet.
Ben bir daha herhalde hep olmayınca yalnız izin de yapmam, bir yere de çıkmam gibi geliyor.
İşte böyle kardeşler. Yapacak bir şey yok yani.
Bugün biraz temizlik yaptık.
Hazırlık yapıyor daha doğrusu yani.
Bitti. Bir yarın günümüz kaldı. Yarın da Sadi ablam bizi kahvaltıya davet etti. Oraya gidecek işte. Normalde eşyalarımız, her şeyimiz hazır. Bir çantamız hazırlanacak. Şöyle bir şey söyleyeyim bir de size. <laughs> Hamza'nın hatası vardı. Az kalsın uçağı kaçıracaktı arkadaşlar. Benim uçak saatine şimdiki uçak saatini karıştırmış Hamza. Burada da öğlen 12'de gelmiş. Normalde biz sabah 8.30'da uçacağımızdı. Hele ki Allah'tan biraz önce kağıtlara baktı, düzeltti.
Tesadüf, tesadüf yani.
Yani yoksa vallahi uçağımız kaçardı. Yani burada kalırdık.
Kalma kalma canım. De ay başına giderdik biz.
Yine arada bir iki hafta geçerdi.
Geçerdi canım.
Geçerdi. Öyle alım demeyin de alınmaz yani.
Geçerdi. He, doğru doğru.
Yalan söylemeye kulağı asma. Yani bilet de şu günde ucuz para değil. Alım demeyin de alınmaz. Gidin demeyin de gidilmez.
Yılbaşı geliyor ya, yılbaşı geliyor. Şimdi daha bağırlaştı
Bu da Noel tatili diyorlar. Yılbaşı tatili diyorlar.
yani.
Her şeyi bir araya kattılar. Vallahi hele ki baktı. Son anda fark ettik. Yoksa biz
Yani kılı kılına diyor yani.
12'de gidecektik vallahi. Öğlen 12 gibi gidecektik. Normalde saat 8.30'da uçağımız kalkıyormuş arkadaşlar. Rabbim sağ selamet inşallah kavuşturmayı nasip etsin. Burada da bugün o kadar çok yağmur yağıyor ki yağmurun arkası hiç kesilmedi vallahi. Normal bir mağazaya gittik geldik Hamza ile beraber. Oradan da geldik işte kahvaltımızı yaptık. Her zamanki rutin işler. Biraz ortalığı ben sildim süpürdüm aşağıları burayı. Merdivenlerimizi dirken temizlik işi bitti. Bir çantalarımızı kapatacağım. Onu da yarın inşallah. Yarın öğleni bu saatlerde kapatırız. Onlar da hazır zaten. Hamza hepsini bir araya toparladı.
Dediğiniz gibi yarın akşam Allah izin verirse, yarın Salı günü sabah akşam, salı günü akşam inşallah görüşürüz.
Yarın. Yarın yine videomuz olacak. Yani Sadiye ablam orada sözünü aldım. Ramiz abiyle Sadiye ablayla çekim yapacağım orada.
Değil mi? Ha.
Sadiye ablam benim için o kadar değerli ki. Allah Allah razı olsun. Ben buraya geldim geleli 10 seneye geçti, 11 seneye döndü. 11 senedir birbirimize gidip geliyor Hamza'nın. Çocukluk arkadaşıyım işte.
Ha, 76'dan beri beraberiz Ramzi.
76'dan beri beraberler. Biz de
Allah razı olsun. Allah onun şifasını versin. Çok değerli bir kardeşim o benim. Kan kardeşim biz.
Sadiye abla benim için öyle. Çok değerli vallahi.
Yani istediğim yere geldi, istediğim yere gitti. Çok çok Allah kurban oldum. Allah ayağına taş değdirmesin.
İyiliğini hiç unutmam arkadaşlar. Bundan 3 sene öncesi mi, 4 sene öncesi miydi?
Evet.
Efe daha o zaman bayağı küçüğüydü. Yolda üçümüz geliyorduk. O zaman kızlar ne yiyordu? Üçümüzdük. Geliyorduk. Allah tarafından arabamız bozuldu. Yolda kaldık.
Almanya'da, Almanya'da.
Türkiye'den gelirken. Almanya'nın tendiresinde, uzağındayım. Bir telefon düşünüyor. Kim arayacak, kim arayacak, bizi kim gelecek, götürecek. Arabamız orada bakıma kaldı. Allah bin kere razı olsun. Hemen atladı geldi. Orada bizimle beraber bir gün kaldı. Hasan abimin evinde hep beraber kaldık. Ertesi gün çıktık geldik. Yani çok değerli bir insanlar. Bizim için eşi benzeri yok. 2 gün önce de geldi işte beni buraya yoklamaya gelmiş. Bakın demiş, Rukiye görünmüyor, arabaları yok diye. Ben de biraz salça malça koydum. Onlar bizim koyun salçasını çok seviyorlar. Vallahi birçok dua etti gitti. Ben pazar günü dedi Ramiz salarım sizi kahvaltıya getireceğim dedi. Normalde o gün yarın sabah.
Allah izin verirse pazar günü kahvaltıyı orada yapıyoruz. Hadi sen ne dedin?
Ama o kadar güzel lezzetli yemekler yapıyor ki vallahi ben Sadiye ablanın damak tadı gibi damak tadı tanımıyorum. Tamam bize yardım ediyor da
40 tane kadına diye, 40 tane kadına. Onu beşi bir
hasta normalde 67 yaşında ne ama bizi yemeksiz kaldırmaz.
Evine var, evine var. Sen de 10 dakika, ben diyeyim 15 dakika. Ben diyeyim 15 dakika, siz de deyin 20 dakika. Masayı bir donatır. Ağlınız hayaliniz durur. Ağlınız hayaliniz durur. Öyle bir temiz kadın, öyle bir becerikli. Ya Allah kurban oldum, Allah uzun ömür versin yani.
Sağlık sıhhat versin inşallah.
Vallahi.
Hatice'yle beraber Hüseyin abimin kızı Hatice'yle beraber böyle bir yere gittik. Nereye gittik ki? Ha, orada mağazalar var kapılarının önünde, oraya gittik. Geldim Sadiye oraya bir çayın kahvesini içelim. O da masayı o kadar donatmış ki Hatice'nin tadı damağında hince Şaziye Sadiye de diyemez. Şaziye'nin oraya gidelim Rukiye kahvaltı yapıyor.
Şaziye mi diyor?
<laughs> O Şaziye'dir. İşte öyle arkadaşlar. İyilik her zaman için kalpte kalan bir şey. Kötülük nadir kalıyorsa iyilik de bir o kadar da fazla kalıyor. Yapılan iyilikler hiçbir zaman unutulmuyor. Anlatılsa vallahi hikayeler olur.
O kahve içiyor vallahi. Gelelim bir şişe kahve içmiştik. Hamza diyor ki Rukiye daha senin gelini yeni açtırdım bitmiş diyor.
Yeni açtırdım ya vallahi.
Ama normal iki kolda <laughs> hiç yok. Yapacak bir şey olmadığında ya çay içiyor ya kahve içiyor işte. Fazla da bir yere gitmiyor. Bir Fadime yengemin yanına gidip geliyor. Ondan sonra hava iyi olursa bir tur atıyor, yürüyor. 2-3 gündür yürümeye de çıkmadık. Yağmur yağıyor çünkü. İnşallah bakalım. O zaman bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar.
Aynen.
Yarınki videomuzda görüşmek üzere.
İnşallah.
Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Çal ailesinde kalın.
Çal ailesinde kalın. Hepinize sevgiler, saygılar olsun efendim.
Arkadaşlar Hamza ne diyor? Yakında bir kanal açacağım Rukiye diyor. Akşam ben de gerçek belli valla. Eline telefon almış beni çekmeye çalışıyor. Kendi kendine oyun yapıyor.
Ha gırgır olsun ya. Siz de gırgır da anlamıyorsunuz, şakadan anlamıyorsunuz kardeşim ya. Allah Allah. Hatun mu diyorlar, avrat mı diyorlar, ne diyorlar?
Avrat deyince sana şey yap, eleştiri yapıyorlar. Avrat.
Ya bak dinle.
Unuttum bak o lafı gayrı.
Köylü hiçbir zaman unutmaz. Aba, ebe, nene, avrat. Bak bunlar bizim köyün ismi.
Niye hatun da diller ama?
Kim hatun diyor ya?
Vallahi ben köyde kaç kişi de duydum.
Onlar püskül çocuğu sonradan gelme onlar kuzum.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Onlar eskiden kalma.
Eskiden mesela avrat. Avrat şunu getir, avrat şunu götür. Ondan sonra aba, acıktım he. Aba, susadım he. Ondan sonra nene, ne diyorsun anam? Bir yumurta ver he.
Çoktan belli avrat lafını unuttum.
Bak böyleydik ya.
Vallahi 6 aydır ne duymadım, ilk defa yine şimdi söyledim.
İşte böyleydi. Vallahi.
Bak buradan yazacaklar.
Halam, ne diyorsun halam?
Ne örüyorum?
Ne örüyorsun halam? Göresim geldi hala vallahi. Sarın hala. Vallahi ellerinden öperim hala.
Bakmıyorum ki.
Göresim geldi vallahi hepsine.
Ara.
Yok, telefon yok. Şey, numara yok.
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Oldu kardeşlerim, bacılarım, emmilerim, dayılarım, komple sevgiler, saygılar olsun.
Allah'a emanet olun.